Arkadaşlar, bugün Minecraft Skywars oynuyoruz. Ben oynamıyorum, arkadaşım oynuyor. Arkadaşımın evindeyim.
Oğlum, bugün de bugün dedin. Doğru söylüyorsun. Bugün bugün çünkü.
Ya kafamı karıştırdı.
Kes kes dolmayı kes.
Ben Stumble Guys kanalı olmak isterdim Ama Minecraft'ta güzeldir diye Minecraft'ta çekiyorum.
kes, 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 kes. Uy.
İkisini de çekiyorum yani.
Yani.
Yani. Bu iki kişi öldürmüşsün.
Evet.
Doğru. Doğru şey yapmıştın sen hani.
Ha, doğru.
Bir takımı elemiştin. Bir takımda iki kişi vardı ya. Onu elemiştin. Kesin yoruma yalan yazacaklar ama.
Tok.
Yazın. Ne yapalım? Bak şu kılıca bakın. Şu kılıçta iki yazıyor. Sizde ters görünüyor ama iki yazıyor orada.
Aa, çok şey oldum ya. Aa,
Oraya Ender Pearl atıp adamı kessene.
Gel.
Gel lan. Av av. Hadi.
Ya.
Ya. Ender Pearl. Yes. Lan bundan hiç bulamazlar sana.
Aa, slime.
Slime.
Bir dakika. Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Bruh.
Neyse.
Saat 7'de gidecekmişim, annem öyle dedi.
Ya annenin <laughs> ne umurunda var onlar?
Harbiden.
Heh, bu sefer tek değilim. 3 tur tek oldum.
Arkadaşlar, bu arada ben Stumble Guys şarkıları çeviriyorum bazen.
Bazıları ben de çeviriyorum. Benim para var.
Evet.
Para.
Evet. Arkadaşımın elmasları var. Benim Yok.
Yok.
Evet. Az kaldı.
Söyle.
Yok, hiç yok. Annemden 141 TL alacağım.
141. He, o şeyi alacağım.
Şu bir 15 bin şey var ya.
Allah!
Aa, arkadaşım aşağı Oha! Sona erdi ve yeni tut. Bruh.
Neyse, eğleneceğiz kalmıyor. Oğlum.
Ne oldu? Ne oldu?
1 ve
Her zamanki gibi devam ediyoruz.
1 vs 2.
1 vs 2 mi yapacağım?
Yok o kadar da değil.
Ha.
Vur bana arkadan. Güzel. 1 vs 2 ya da gelin lan.
Oha, 1 vs 3 ne?
3 mü? O benim takımım.
Ha.
Oha sektirdim. Neyse adam
Altın elması. Aha, bir kişi kaçıyor.
bu da kaçsın. Tamamdır, yendik.
Yendik evet.
Yolu ikili yapmışlar şeyden dolayı.
Neyden?
Öldü bizimki galiba.
Hadi ya.
Kaç canı kalmış? 0-5 yarım kalbi kalmış adamın.
Oha.
Orada şeyim olsa bu arada.
Ok ya da kar topu.
Kartopu hasar vermiyor ki.
Vermiyor mu?
Bir şey. Orada yayım ya da şeyim Ender Pearl'üm olsa adamın kafasına
Hı. Ben bir gidip geliyorum.
ya.
Ya ben nereye gidiyorum? Ben burası arkadaşımın evi. Ben burada hiç çoğu şeyi bilmiyorum.
Ne? Oğlum kaç yıldır geliyorum buraya?
He doğru biliyorum da.
Oğlum ben 2017'de geldim buraya. 2025 5 9 yıl. 9 yıl diyorum ya. Neyse.
2017'de geldim. Ben buraya ne zaman geldim lan? 2020 gibi bir şey. Bilmiyorum.
Oğlum sen doğmadan önce Lala falan buradaydı.
Ha. Ben buraya o zaman 2016'da geldim. Ha. Lan!
<laughs> Neyse devam. Koruma 2. Bir dakika. 2,5 dolduruyor. 3 tane bu iyiymiş.
Oh, latıma bakabiliyorum en azından. Kamera tutacağı var.
Emin misin?
Evin %100.
%100 yastığa koymadın.
Evet, %100 yastık kullanmıyoruz. Anne arkadaşlar bu kadar fakiriz yani.
Yastık La oğlum bir fakirliğe ne alakası var? Bizde tutacak var.
Var mı? Lan niye ben getirmiyorum?
Onu söyledim ya sana. Ha, niye çaktırmayayım ya?
Ya! Ne güzel video bizlerle.
Neyse. Devam.
O kadar çaktırma demiştim ya.
<laughs>
Niye çaktırdı?
İçin niye çaktırmayayım dedim.
Çünkü şey.
Blok kırılıyor. Cinler geldi.
Aa! Ay. Parmağım sıkıştı. Ha, artık sıkışmadı.
Ya şunu çok güzel kesesim var ha.
Benim de çok güzel abur cubur yiyesi var.
Doğru, senin abur cubur yemezsin.
Benim midem biraz büyük.
Adam Goat. Adam Goat.
Kuat baba pilo.
Adam Goat yazdı.
Stumble Guys'a gilek mi sonra?
Yani geçi.
Ha?
Bilmiyorum, belki.
Bence gilek.
Ha, belki.
Bence.
Bence belki.
Belki değil, bence.
Belki. Bence belki bence. Mal mısın lan sen?
Sen video çekiyorken nasıl çekiyordun? Ses kullanıyor muydun hiç?
Ya.
Bruh. Sen hiç ses kullanıyor muydun?
Sakarlık. Ne sesi?
Sen yani kendi sesini kullanıyor muydun?
Evet, hep. Nasıl kullanayım? Cin sesi.
<laughs> Ya. Yani sen abone, sen böyle şey abone kazanıyorsun ya.
Hı.
Yani senin takipçilerin bana da abone olsun. De hadi. Hadi.
Benim takipçiler niye bana abone olacak? Niye değil mi?
Hayır, senin takipçiler bana abone olsun.
Niye söyleyeyim?
Abone kazanayım, ikimiz de 200 abonenin üstünde olalım.
Oğlum ben zaten 200 abonenin üstündeyim.
Ben olayım. Lan. Ben de olayım beraber çift 200 olalım. Ondan sonra abonelerimizi birleştirelim ve çift kanal açıp 400 aboneyle devam edelim. <laughs> Çok mantıklı.
Ortak bir hesap açak mı?
Eski hesabıma devam edek mi lan? Tabletten.
Ama sık sık ben size gelmiyorum ki.
Evet doğru. Bir de
Allahu Ekber. Yemin
bruh.
lan. Ya! Hiçbir şey yapmadan 3 kişi. <laughs>
Lan bir sürü sandık var. Şu büyük sandığa baksana.
Ya.
Baktın mı sen ona? Ha, bakmış.
Küçük sandık bile daha iyi. Çünkü küçücük.
Lan ne ala 8 dakika geçti. Bu video çekerken niye bu kadar hızlı geçiyor?
Çünkü ben de bilmiyorum.
Çok iyi.
Televizyondan oynadığımız için arkadaşlar bule çekmek zorundayız. Yoksa ben telefondan da çekebilirim istesem.
Allahu Ekber. Arkamda adam var Ekber.
Bir kere çektim zaten. Ama çok uzun sürüyor. Editlemesi zor.
Edit mi yapıyordun lan sen?
Yo.
Abi sen kaç yaşındasın?
Ben 10.
8.
Şaka yaptım lan, 9,5 yaşındayım.
Ben de.
Ay gerçek adım, gerçek yaşımı söyledim.
Ruzgar sesinden hiç belli olmuyor değil mi?
Evet. Hiç belli olmuyor. Beni bazen ikinci sınıf, birinci sınıf zannediyorlar.
Daha mı kötü? Daha mı iyi?
Daha kötü. Ondan sonra gelip bana saldırıyorlar, ben de ölüyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yapı kapışmasına git.
Evet. Herkese %100 iyi davranacağız.
Ve çok iyi vereceğiz.
Evet. %100.
Evet, bug oldu.
%100 vermeyeceğiz.
Şu an ne ki?
Sen niye seçiyorsun?
Ejder.
Ejderha. Ejderha kafası koy yeter.
Doğru söylüyorsun.
Ejderha kafası nerede? Heh, oldu. Yerde siyah beton yap. Allah.
Ya.
Tam siyah beton yap.
Yeri ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Ben de bilmiyorum. Bruh. Yeri...
Yatak yap.
Hayır. Oldu. Evet, oylamaya gidiyoruz. Ya da gitmiyoruz.
Gidelim.
Dur gidelim. Bam.
Oylamada görüşürüz dedik. Görüştük.
Evet, arkadan ben geçer. Evet, ejderha çok güzel çizmiş arkadaşımız.
Evet.
Allah.
<laughs>
Bu arada bunun üstünü sekebiliyor muyuz?
Ay çok güzel.
Oo. Erdem iğrenç.
Verdin mi lan e?
Verdim mi ben?
Vermiş.
Vermişim. Adam slime'dan yapmış. Ya.
Ya. Aa.
Ya ıy.
Bu ne?
Ejderha kafası koysan iyi. Oğlum bir dakika, ne alaka?
Ejderha kafası koysan yeter.
Niye kol inceliyor?
Harbiden kol niye inceliyor?
Max
Ya ejderhanın bacakları var.
var zaten.
Valla iki bacağı var.
Şimdi adama çok
Ne dedin sen?
ya
Ya ejderha yumurtasına bile benzemiyor. Bari baksaydın.
ada ya he benimki gelecek kesin. Yeah boy.
Mükemmel görelim.
Ay mükemmel.
Hadi. Çok kişi mükemmel veriyordu ya.
Herkes iğrenç veriyor. Adamı herkes yanacak şimdi. <laughs> Benim Rush.
Yapıyı bildir.
He?
Uygunsuz.
Uygunsuz içerik.
Yapıyı bildir.
Niye? Bildirim.
Uygunsuz.
Niye?
Ejderhaya hiç benzemiyor. Kırmızı ejderha mı olur?
Ruzgar. Kırmızı ejderha yumurtası mı olur? Ruzgar hatırlıyor mu? Biz uzun bir tane şey çiziyorduk, ondan sonra onu bildiriyorlardı adamlar. Hayır.
He.
Adam hiç... Ejderha nerede? Ya! Bu ne?
Ya harbiden o ne?
Onun gibi yapmış adam. Ya! Buraya nasıl gibi?
Yapmış ama gene de. Kaşınıyor.
Neren?
Ejderha bile çizememiş. Az önce elimi kaşıyordum.
Şimdi ne diyorsun lan? He.
Şimdi nereye mi kaşısam? Ceketimi kaşıyayım.
Ya ne alak? Bir git boynunu kaşıyorsun.
Aynen. <laughs>
Ya. Ye. Hayır bir harika var.
Oha bir harika almışız.
Çok iyi.
Çok iyi.
Kaçıncı oturum?
Kazanıyormuşuz bir de.
Aga.
Aga.
Neyse 4 de bölüm var.
Aga be.
Bu birinci nasıl? Neyse.
Hala nasıl?
Eyvallah.
Görüşürüz arkadaşlar.